Arkadaşlar tekrar merhaba. <clears throat> Bugün size şöyle bir video yapacağım. Sadece bir sayfadan işte transitlere, sidereal haritaya, işte drakonik haritaya, harmoniklere sadece bir sayfadan nasıl bakabiliriz? Bunu göstereceğim. Bu videolarım biraz böyle eğitim videoları olacak arkadaşlar. Ama buradan size hani rahat araştırabilir, sizin kolaylığınızı istiyorum açıkçası. Umarım işinize yarar diye düşünüyorum. Yine şurada böyle rastgele Ankara diyelim. Bir video açıyorum arkadaşlar. Şimdi doğum haritası videosunu açtık arkadaşlar. Ee, burada hani gezegen pozisyonları falan yazıyor. Şurada custom grafikte arkadaşlar şöyle giriyoruz. İsterseniz bunu e, grafikte değişiklikler yapabiliyorsunuz. Şuradan istediklerinizi seçebiliyorsunuz. Bunu kurcalayabilirsiniz. Hani grafiğini beğenmezsiniz falan. Şurada grafiğin şekli, hangi gezegenler daha çok nerede yer almış? Burada onu görüyoruz. İşte e, şu A S C D S C sınırının üstünde yer alanlar biraz daha böyle kolektif. E, buranın altında yer alanlar biraz daha e, bireyin kendisiyle, daha çok bireyle ilgili e, yerleşimdir. E, yine M C I C hattının sağ tarafı daha çok kadersel, sol tarafı da daha çok e, kişinin kendi iradesi alanını e, belirtir. Kısaca bunu da geçtikten sonra şurada arkadaşlar Aspect Tables diyor. Burada da e, açıları gösteriyor arkadaşlar. Ben size hep şunu tavsiye ederim. E, minör açılara da dikkat edin. Bunlar da çok önemlidir. Şurada mesela ben hepsini seçiyorum. Şurada da A S C, M C, Lunar Nodes hepsini seçiyorum arkadaşlar. Yine tıklıyoruz böyle Redraw. Ee, şurada gördüğünüz gibi e, açıları görüyoruz arkadaşlar. Zaten gezegenlere iz düşümüne göre burada açıları direkt e, görebiliyorsunuz. İşte kare açı, e, yarım kare, e, işte şurada sekstil, Jüpiter, Venüs arasında. E, bu şekilde açılarda görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şurada positions var. Burası çok önemli arkadaşlar. Buraya dikkat etmenizi istiyorum. Burada e, şurada long dediği longitude enlem derecesi. Hani biz diyoruz işte o mesela on derece Başak'ta güneş örneğin veya burada ne demiş? İşte on derece e, Oğlak'ta. Bu longitude dediği o. Latitude dediği de arkadaşlar e, e, yine ben bir videomda gösterdim. E, direkt e, e, ekliptik e, ekliptiğin üstünde veya altında kalma durumu arkadaşlar. Mesela şurada ay eksi iki otuz dokuz demiş. Bu ekliptiğin altında, güney bölgesinde. İşte Merkür sıfır nokta yirmi dört eksi demiş güney bölgesinde. Mesela Jüpiter bir on iki demiş. Ekliptiğin biraz üstünde olmuş.
E, bu latitude bu arkadaşlar. Right Ascension yine e, videolarda e, size bugün bununla ilgili video gönderdim. Oradan da bakmanızı isterim. Bu da çok önemli. Özellikle e, belirli gezegenlerin e, belirli sabit yıldızlarla e, tam tepe noktasında e, denk gelmesi için Right Ascension'ı kullanıyoruz. Orada Right Ascension mesela yine Sirius'u anlattım size. yüz bir nokta otuz e, Right Ascension. E, bizim ayarlayacağımız planet yüz bir nokta otuz Right Ascension olduğunda Sirius'da M C noktası da aynı yere denk geliyor demektir. E, şurada da arkadaşlar deklinasyon. Deklinasyon da yine videoda gösterdim. E, işte e, eksi olunca e, direkt e, ekvatorun e, altında kalıyor arkadaşlar. E, ekliptik. Artı olunca da ekvatorun üstünde. Burada mesela Venüs eksi yirmi üç otuz yedi demiş. Bu ekvatorun altında demek. Ee, burada artı olarak var mı? Ee, mesela Lilith demiş. Artı yirmi iki elli beş. Bu da e, işte ekvatorun üstünde. E, şurada Satürn'ü görüyorum. Ekvatorun üstünde dokuz kırk dokuz. Şurada da dominans diyor arkadaşlar. Dominansta e, işte element ağırlıkları, gezegen hangi gezegen e, ağırlıkta. Bu, bu sitenin belirlediği bir şey. E, bunu siz aslında kendiniz de belirleyebilirsiniz. Mesela bu kişi de yüzde kırk sekiz toprak demiş. Daha çok pratik, ayakları yere basan, e, biraz materyalist olabilir. E, yüzde otuz yedi e, su demiş. E, yani suyla toprak bu anlamda birbirini besler. Kişi e, bir tarafta da duygusal, e, empati yapan bir insan. Hava demiş, sosyalliği seviyor işte, iyi, öğrenme, iletişim bu konularda iyi. E, ateş hiç yok. Yani bu kişinin çok böyle hayat enerjisi veya belki liderlik kapasitesi olmayabilir. Bu anlamada gelebilir. Burada ya bunu hani bu siteyi bir kısaca baz alabilirsiniz. Çok böyle e, bu hani buradaki veriler ben tam yüzde yüz doğru bulmuyorum ama size bir ön bilgi olur. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir şey var. Traditional, Sidereal, Draconic, Harmonic, Heliocentric, Arabic Lots. Ben bunları size bir kısaca göstermek istiyorum. Traditional arkadaşlar bu Uranüs, Satürn, Neptün, e, şey Satürn diyorum. Satürn ötesi gezegenlerin yani Uranüs, Neptün, Plüto bunun yer almadığı haritalardır. Eski klasik e, yedi tane e, gezegenin yer aldığı haritayı gösteriyor. E, burada şöyle bir şey var arkadaşlar. Şurada sizgizi diyor. Sizgisi doğum öncesi e, ayın konumu arkadaşlar. Burada ay güneşe doğru gittiği için sizgizi e, dolunayda yer almış. İşte bir derece kırk üç. E, zaten klasik astrolojide önemlidir. E, Arap noktaları tespitinde sizgiziyi göreceksiniz. Buradan direkt e, sizin doğum öncesi yeni ay ve dolunayı buradan bulabiliyorsunuz. Ben size rektifikasyonu anlatacağım. Orada bir e, animodar tekniği var. Orada sizgiziye bakıyoruz. E, bunu kısaca buradan bulabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra sidereal zodyak var arkadaşlar. Şuradan sidereal zodyağı açıyorum.
Sideral zodyak da gökteki takım yıldızına göre e, zodyak konumudur. Mesela bu kişi şurada on derece Oğlak'taydı. Sideral'daki derecesini on yedi derece e, yayda. E, bu ama şöyle arkadaşlar. Bu e, şurada Ayanamsa'yı Lahire olarak ayarlamışlar. Şimdi Ayanamsa dediği şu arkadaşlar. Tropikalle sideral arasındaki farka göre e, belirlenmiş, işte şu anda yaklaşık yirmi dört derece. Buna göre e, birileri işte e, Antares Aldebaran e, on beş derece, e, bir akrepte, bir on beş derece boğa olarak e, işte konumlandırıyor. Birisi işte Spika'yı e, tam e, sıfır terazi alıyor veya birisi yirmi dokuz alıyor. Yani böyle e, kendi, e, birçok farklı e, bu konuda araştırmacının kendine göre belli dereceleri var. Mesela on yedi sıfır altı gelmiş burada Güneş Lahire'de. Şimdi Fagan Bradley'e bakıyoruz. Fagan Bradley'e göre de on yedi sıfır altı değil on altı on üç. Yani yak bir derecenin biraz altında fark var. Şimdi sideral böyle gösterdikten sonra ben özellikle sideral şuradan bilmenizi istiyorum. Ee, e, sabit yıldızları analiz ederken ben siderali kullanırım. Yani sabit yıldızlar kısmı, çünkü biz yetmiş iki yılda bir e, burç kuşağı değişiyor, bir derece kayıyor. Presesyon diyoruz. Ama sabit yıldızlarda böyle bir şey yok. Hep aynı noktada. Şu drakonik arkadaşlar, drakonik işte kuzey ay düğümü noktasını Koç'ta sıfır alıyor. Bunu işte ruhun e, gerçek kalitesini gösteren harita deniyor. E, bu konuda çok bilgili değilim. O yüzden e, size hani e, yanlış bir bilgi vermek istemiyorum. Sadece drakonik haritaya nerede bakılır onu gösteriyorum. Şurada harmonics var arkadaşlar. Bu çok önemli. Harmonics'i çok önemserim. Burada işte ee, mesela beşinci harmonik kintil açılardır. beşinci harmoniğe bakıp e, şeyi görebiliyorsunuz. Kendinize göre harmonikleri seçebilirsiniz. Mesela yirmi üçüncü harmonik nedir? Örneğin hani bunun ne anlama geldiği konusunda çok bilgi sahibi değilim ama harmonics'e ilgiliyseniz direkt buradan açabiliyorsunuz. Bu konuda e, John Edey'in bir kitabı var. E, bir de David Cochrane e, o Vibrational Astroloji uyguluyor. E, onun Harmonics e, otuz üçtü herhalde. otuz üçüncü Harmonics'e kadar e, bir İngilizce P D F kendi sayfasında var. Okumanızı e, salık veririm. Şimdi şurada da heliosentrik. Arkadaşlar heliosentrik harita, bizim normal haritalarımız dünya merkezli. Bu da güneş merkezli. Şurada ay ile birlikte bakın şu dünyanın işareti. on derece yengeçte gözüküyor. Normal haritamız neydi? on derece Oğlak'ta. Burada e, şu değişiyor arkadaşlar. Mesela bizim haritamızda Venüs neredeydi? dört elli beş Oğlak'ta. Burada neredeymiş? Venüs'ümüz dört elli şey yirmi yedi derece yirmi dakika yayda. Ee, bunu da ilgi duyarsanız ben sadece gösteriyorum. Yani heliosentrik haritalarla ilgili bilgiler okuyabilirsiniz.
Şurada Arabic Dots var. Yani Arap noktaları. Şurada arkadaşlar asteroidler. E, burada genelde en önemli asteroidleri baz almışlar. E, asteroidlerle ilgiliyseniz Ceres, Pallas, Juno, Vesta. Burada şeyleri de alıyor. E, Plüto tarzı bir e, planetler. Mesela Eris e, cüce gezegendir. İşte Haumea, Makemake bunlar Plüto ötesi cüce gezegenler. Bunlar aslında asteroid değil ama burada e, en önemli asteroidlere yer vermiş. Buradan direkt görebiliyorsunuz. Şurada Fixed Stars diyor arkadaşlar. Fixed Stars'ta da direkt sabit yıldızlar. Şunlar on beş tane ana yıldız. on beş ana yıldızın dışında şuradan şeyi seçebiliyorsunuz. Alfa diyelim mesela. Ee, buradan da artık manuel olarak haritanızda e, denk gelen noktalarla e, sabit yıldızları bulabilirsiniz. Ben sadece nereden nereye bakarsınız onu göstermek istiyorum. Ee, ondan sonra arkadaşlar şurada e, nine Persona Charts var. dokuz kişilik haritası. Buna da ilgiliyseniz sizin haritanızdaki mesela ayın konumunda güneş ne zaman gelmiş? O sırada bir harita oluşuyor. O sizin aslında ay nedir? Sizin duygusal yapınız. Duygusal yapınızı analizi bu harita üzerinden yapıyorsunuz. Böyle bir iddiası var e, bu fikrin. Doğru yanlış bu size kalmış. Sadece nereden bakarsınız ben onları gösteriyorum. Ee, burada Sabian e, sembolleri var arkadaşlar. E, zaten Sabian sembolleri e, hani e, Kaldani'den çıkardı. Şurada tarot diyor arkadaşlar. Şöyle tarot diye bakabiliyorsunuz. E, anladığım kadarıyla her kartın e, mesela güneşin kartını işte Temperance demiş. Burada tarot olarak da tarot konusunda çok bilgili değilim ama az çok hani bazı kavramları duydum. Burada onların kartlarla bağlantısını anlatmış. Bu site gerçekten çok güzel arkadaşlar. Mesela bir de burada şöyle bir şey var. E, transit haritalarına buradan direkt bakabiliyorsunuz. Şuradan transit haritaları açtınız arkadaşlar. Şuradan da zamanını, geleceğiniz tarihi, bakın on dokuz yıl ötesine bile gidebilirsiniz. Bakın sadece bir sayfadan bunu yapabiliyorsunuz. Şurada progresyonlar var. Bakın solar ark var. Ee, e, ondan sonra solar return var. Ve şurada da sinastri var. Birisinin sinastri yapacaksınız. Bu haritayı açıp diğer kişinin bilgisine girebiliyorsunuz. Sadece bakın sadece bir yerden. Bir yerden ne kadar yere girdik. Ee, ben bunu o yüzden göstermek istedim. Yani bunu aslında bir nevi sadece bir yerden ne kadar bakabiliriz. Mesela şurada da ev sistemlerini değiştirebiliyoruz. Siz mesela whole sign'ı kullanmak istiyorsunuz. Whole sign. Equal'ı. Mesela bazı haritalar tuhaf çıkar. Ben Equal'ı e, bir denemenizi isterim. Çünkü ev sistemi astroloji çok karışık bir konu. Şurada da arkadaşlar Tropical Zodiac diyor. Bunu işte burada da sidereal'e çevirebiliyorsunuz. İşte e, burada da yine Ayanamsa dediğim gibi Lahiri var. E, Fagan Bradley. Ben mesela daha çok Fagan Bradley ile Lahiri'yi e, çok duydum. Hani bu iki e, şeyi çok övüyorlar. Raman da hani çok övülüyor. Sadece burada arkadaşlar e, bu videoda e, kolayca bir şeylere nereden nasıl ulaşabilirsiniz onu anlatmak istedim. E, diğer videolarda tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.